Bugünkü konumuz adı galiba tasarruf finansman sektörü. Bana bir zamanların yani terlik reklamlarını hatırlattı. Belki hatırlarsınız, Muyalar, Gezerler, yani Polarisler havada uçuşuyordu. Ünlüler havada uçuşuyordu. Ne oldu bilmiyoruz. Bu ekonomik sıkıntılarla birlikte aslında ne olduğunu biliyoruz tabii. Biraz retorik olarak söylüyorum. Bir taraftan Eminevim, öbür taraftan Fuzul Evim, öbür taraftan Birevim, daha sonra Katılım Evim, bir tek evim demeyen Sinpaş var. O da tasarruf sandığı ama aynı şey. Bu kategori faizsiz finans aslında. Türkiye'de çok ciddi bir şekilde, yani insanlar bazen bunu anlamamakta zorlanıyorlar. Boğazından, çocuklarının boğazından haram lokma geçmesin diyen, ben faiz vermem, faiz almam diyen de bir kesim var. Bir de kolay finansman isteyen de bir kesim var. Onların tüm bu ihtiyaçlarını karşılayan bir finansman modeli ortaya çıktı. Bu düzensizdi. Daha sonra B D D K'nın bir takım yönetmelikleriyle, hatta kanun çıktı biliyorsunuz. Kanunla çok güzel, hala da şikayetler var, onu söyleyeyim. Eğer bu şikayetleri de şikayet nokta, şikayet nokta com değil mi o? O da ilgi. Aslında şikayet nokta com'un kendisini de bir bakmamızda fayda var daha sonra, onu da söyleyelim. Çünkü o da ilginç bir case'dir. Çünkü orada şikayetler geliyor, onları temizlemeniz gerekiyor. Her neyse, bunun nedeni şu, bu düzensiz bir şeydi. Şimdi son derece sınırlı, her bir markanın, her bir şirketin vereceği finansman miktarı belli. Lider Eminevim. Bakalım Eminevim'in reklamında ünlü kim oynuyor? Evet.
Dile kolay. üç yüz bine aşkın teslimat. Biliyor musunuz onun her mahallede güler yüzlü bir bakkalı, <laughs> vefalı bir manavı, hmm, emektar bir terzisi var. Hoşçakalın. El birliğiyle açılmış on binlerce ekmek teknesi var. O mahallelerden her gün geçen el birliğiyle alınmış yüz binlerce araç var. Naci nasılsın? Ve yine her mahallede
Evet, doğru. Evet, Engin Altan Düzyatan ve Eminevim'i neredeyse Eminevim yaptı diyebiliriz. Ve Eminevim'den de hiç vazgeçmiyorlar. İçeriden aldığımız haberler de var. Özellikle aileden biri mutlaka Engin Altan olacak ve de sürekli ekranda olacağız diyormuş. Bu kadar gerekli mi? Bunu tartışırız. Ama e, şu anda bu kategorinin lideri Eminevim ve söylediği rakamlar tabii üç yüz bin ev verdik. İşte şu yüz binlerce arabayı teslim ettik. Bunlar temel, çünkü bu kategorinin ihtiyacı olan şey güven. Neden güven? İnsanlar paralarını verecekler. Neyse ki işte sınırlandırıldı. Devam edelim.
ve yine her mahallede el birliğiyle kurulmuş yüz binlerce sıcak yuva var.
Hayalleri için, mutluluğu için çalışanların yanında otuz beş yıldır Eminevim var. Ve her geçen gün sizlerle birlikte büyüyen kocaman bir ailemiz var. Ne demiştik? Dile kolay. Çünkü Eminevim'le faizsiz, kredisiz ev, araç ve iş yeri sahibi olmak çok kolay.
Evet. Bu,
Eminevim, otuz beş yıldır ev, araç ve iş yeri almanın
bu finansman modelinde bankaya gitmiyorsunuz. Bankalar bu şartlarda vermiyor biliyorsunuz. Diyelim ki bir şey alacaksın. Bu mutlaka araba olacak, ev olacak ya da iş yeri olacak. Başka bir şey alamıyorsunuz ve size de parayı vermiyorlar. Alacağınız şeyi söylüyorsunuz, onu alıp size veriyorlar. Ve önemli olan nokta iki, iki şeyi var, yöntemi var. Birisi çekiliş yöntemi var, biri de bireysel olarak. Daha çok çekiliş tercih ediliyor burada ve bir milyon için işte giriyorsunuz çekilişe. Belirli bir peşinat da verebilirsiniz ama diyelim ben bunu şu kadar ayda ödeyeceğim diyorsunuz. Kaç ay diyelim? kırk sekiz ay diyorsunuz. kırk sekiz ayda ilk beş ay taksitlerini ödüyorsunuz. İlk beş ay kural yeni geldi bu da. İlk beş ay içerisinde mutlaka en erken birine çıkıyor bu. Birine çıkıyor. Daha sonrakilerde çekilişler devam ediyor ve on altıncı aya gelindiğinde yalnız mutlaka verilmek zorunda. Yani yüzde kırkını ödediğinde kişiye mutlaka evini, arabasını, iş yerini vermek zorunda. Burası bu. Bununla ilgili şikayetler var. Buraya dikkat etsinler. Hem Eminevim, hem Birevim, hem Katılım Evim, hem Sinpaş, hem Fuzul Evim. Buradaki şikayetleri gündeme getirmeye devam edeceğiz. Bu kategori önemli bir kategori. Burada bir dosya masrafı denilen ama aslında işte genel giderlere katılım denilen bir yüzde sekiz buçukla on düzeyinde alınan bir rakam var. Bunu da taksitlere de yediriyorlar. Peşin olarak da veriliyor. Şartlara bağlı açıkçası. Bundan başka para yok. Çünkü bankaya gittiğinizde bu şartlarda edinemiyorsun, unutmayın. O yüzden de portföyleri ve verebilecekleri miktar, kişi sayısı B D D K tarafından kontrol ediliyor. Bu önemli bir nokta. O yüzden de bu sektör büyüyor ve insanlar böylece iş yeri, ev ve araba sahibi olabiliyorlar. Bu kategorinin gün geçtikçe büyümesi, yakında bankaların da bu alana nitekim girebileceğini ve buradan yararlanabileceklerini düşünüyorum. Olur mu? Olur. Yani Sinpaş bile buraya gelip burada ben varım diyorsa bu önemli. Şimdi peki ne yarışıyor bu kategoride derseniz, evet, bir şube yakınlığı, şubeleri var. Bu çok önemli. İnternet üzerinden başvuru ve buna müşteriye iyi hizmet. İkinci olarak da ünlüleri yarışıyor arkadaşlar. Şimdi ikinciye bir bakalım. İkinci bence Fuzul Evim kategorinin. Evet.
Bize yeni bir finans lazım.
Evet.
Murat Bey, kaptanımız kokpitte sizi ağırlamak ister.
Evet. Gördüğünüz gibi Altan Düzyatan kimle rekabet ediyor?
Murat Yıldırım hocam.
Murat Yıldırım'la rekabet ediyor. Murat Yıldırım şeyi çiz, Kim beş yüz milyarı Eski sunucusuydu.
Eski sunucu.
Evet, şimdi Fuzul, Fuzul Air böyle bir zenginlik göstergesi herhalde. Fuzul Air, bakalım.
Öyle mi? Tabii ki.
Ben aslında size çok teşekkür etmek istedim Murat Bey.
Sebep?
Sizi eşimle beraber Fuzul reklamında gördük. Fuzul'e gittik. Eşimin o çok beğendiği evi Fuzul'le aldık. Sadece beş ayda.
Peki ben beş ayda bu uçağı kullanabilir miyim
Bakın dur burada, görüyor musunuz? Ünlüye ne kadar büyük bir sorumluluk yüklüyor. Yani sizi gördük, o yüzden gittik diyor. O yüzden bu kategoride ünlüler oynamadan önce çok iyi düşünsünler. Bütün şikayetleri bence sözleşmelerine yazsınlar. Çünkü onların itibarıyla çok alakalı bir şey. Daha sonra yok efendim ben oynadım da bu şirkette bunu ver falan yok. Burada direkt ne diyor? Kendileri bile kabul ediyorlar ki bu kategori ünlü üzerinden çalışıyor ve ünlüye duyulan güven üzerinden çalışıyor. Murat Yıldırım varsa öyle değil mi? Ya da Ertuğrul Diriliş düşünebiliyor musunuz? O varsa ki kategori lideri, o zaman ben giderim gönül rahatlığıyla bu komisyonu da veririm. Buraya da girerim. Bu batmaz ki zaten batma ihtimalleri hala var ama çok, hani bir banka kadar, biliyorsunuz bankalar ne kadar güçlüyse batırılmayacak kadar büyük ve devlet koruması. Burası da artık devlet korumasında, bunu hiç unutmamak lazım. Devam edelim.
O kadar da uçmayalım Murat Bey.
Bize fuzul lazım.
Murat Bey, şefim mutfağında sizi ağırlamak ister.
Öyle mi?
Murat Bey, size ne kadar teşekkür etsem az.
Hayırdır?
Eşimle sizi Fuzul reklamında gördük.
Sonra?
Fuzul'e gittik. Evimizi Fuzul'le aldık. Eşimin arabasını da.
Hayırlı olsun.
Beş ayda evimize geçtik.
Peki ben beş ayda mutfakta nereye gelirim şefim?
<laughs> En az beş yıl pişmeniz gerek Murat Bey.
Bize fuzul lazım.
Aa, Murat Yıldırım. Murat Bey, müdürüm sizinle çok tanışmak istiyordu da bir dakikanız var mı?
Sadece bir dakikam.
Murat Bey, size ne desem az.
Ne demek?
Fuzul reklamını izledim ben. İstediğim arabayı Fuzul'le rahatça aldım.
Kaç ayda?
Beş ayda.
Beş ayda.
Hem de faizsiz kredisiz.
Bankacı olmanıza rağmen.
Aman aramızda kalsın.
Bunun reklamını yapacak halim yok. İstediğiniz eve ya da otoya beş ay sonra sahip olabilmek için Fuzul şubeleri sizi bekliyor.
Bize fuzul lazım.
Şimdi bu burası tabii biraz şu anda yanıltıcı. Çünkü beş ay en kısa sürede çekilişle çıkabilir. Daha sonrası pazarlığa bağlı bireysel meselede. Burası biraz tehlikeli ama bu çok uzun bir reklam. Bunu bir kere de anlatabilir. Aynı şeyi defalarca söylemesine gerek yok. O yüzden biraz verimlilikte sorunu var ama strateji olarak doğru. Uygulamasında da bir sorun yok ama çok büyük Fikir mi var diyorsanız o fikri hiçbirinde büyük fikir yok zaten reklam adına, onu da söyleyeyim size. Daha prematüre bir kategori, inşallah burada daha büyük işlerin yapılmasını bekliyoruz. Şimdi Fuzul Evim tabii biraz daha farklı oynuyor ama iki reklamda da çok dikkat ve sevindirici bir şey var. Tüm yaşam biçimlerine gerçekten iyi bir şekilde hitap ediyorlar. Biliyorsunuz bu tür reklamlarda kimin kullanacağı, nasıl kullanacağı, hangi evde oturacağı, çünkü biz bu kutuplaşma nedeniyle biraz gettolaştık. Bu gettolaşma nedeniyle de insanlar hangi sitede kimlerle oturacağına dikkat ediyorlar. Yani bir başı açık ve başı kapalıyı önce ya da sonra vermek bile reklamlarda çok farklı bir yönetsel reklam kararı ve bunu dengeli olarak yapmışlar, dikkat edici yapmışlar ama bu da biraz daha Eminevim'in daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Biraz daha Fuzul buna daha dikkat edebilir ve o dünyayı daha farklılaştırabilir ama ikisi de çok olumlu ve zaten Türkiye'nin de görmek istediği bu. Onu da söylemekte fayda var. Hemen üçüncüne bir bakalım.
Sahalarda görmek istediğimiz hareketler. bir milyon T L değerindeki bir eve ayda dört bin yüz altmış yedi liraya kredisiz, faizsiz ve peşinatsız sahip olsanız nasıl olur?
Bizce gol olur. Şimdi katılım evime gelin, yüz binlerce ailenin kullandığı yöntemle siz de kira öder gibi ev sahibi olun.
Evet, üçüncü kategoride bu sefer Alişan değil miydi bu arkadaşımız? Evet, Alişan seçmiş. Diğer ikisine göre Alişan'ın güvenilirliği nasıldır? Bunu hep birlikte değerlendiremem ama biraz daha tabii ki insan olaraktan bahsetmiyoruz. Medyaya yansıyan karakteri açısından bakıyoruz ki bu ne demektir? Magazinde nasıl yer alıyor, kendini nasıl konumlandırıyor, daha önce hangi işleri yapmış, nasıl bir müzik dünyasına hitap ediyor? Bir seviye daha düşük olabilir kategoride ama hedef kitleyi öyle seçmiş olabilirler. Nitekim reklamdaki bütün kampanya fiyatları bu anlamda bakarsanız ya da ortaya sunulan iddia ve vaatler düşük rakamlardan oluşuyor. Daha süpürücü bir gruba gitmek istiyor olabilir ama kendini katılım evim çok daha iyi anlatamıyor. Ama katılım da biliyorsunuz Türkiye faizsiz bankacılık diyemiyor buna. Katılım bankacılığı diyor faizsiz bankacılığa. O yüzden oradan katılım evim gibi bir e, sinyal vermişler bu anlamda. Onlar da ünlü kullanmışlar ama bu ünlünün Alişan olmasını çok iyi kullanamamışlar. Bir arkasında stratejik akıl yok açıkçası. Yani ünlüye para verilmiş ama ünlü iyi kullanılamamış. Bu haliyle kullanılamamış ki reklam biraz ucuz duruyor, onu da söyleyeyim. Gelelim dördüncüsüne bakalım.
Geçen Ahmet dedi ki ev sahibiyle konuşup şu evin banyosunu mu değiştirsek ne dersin? Ay yok yok dedim, gerek yok. Bir şaşırdı bu tabii. E, o değiştirelim diyecek, ben hayır diyeceğim. <laughs> Olacak iş değil normalde. Ama ben planı yapmışım. Hayırdır Ayşegül dedi. E dedim istersen seneye yeni evimizin banyosunu değiştiririz.
Sizin gelecek için bir ev planınız varsa bizim de size uygun bir tasarruf planımız var. Hayalinizdeki eve kavuşmanız için çalışma bedelinde hoş geldin fırsatı sizi bekliyor. Birevim, birlikte mümkün.
Evet, Birevim ünlü olmadığı için bilmiyorum ama biraz mesajı karıştırmış ve ne sattığı belli olmuyor gibi geldi bana. Çünkü şimdi kategoriyle birlikte reklamın kuralları oluşur. Kategori kurallarını oluşturur. Siz o kategorinin kurallarının dışına çıktığınızda reklamda bile beyninizde aynı rezonans yaratılmayabilir. O yüzden sanki o rezonansı yaratmadığı için Birevim daha çok banka kategorisine gidiyor gibi. Banka kategorisinde bir iş yapıyor ve hani Birevim onu kurtarmıyor gibi. Bu yüzden biraz bu sonuçlarını gözden geçirse, herkes ünlü kullanmak zorunda mı? Yani bu kategoride şu anda evet. Eğer bu kategoride iş yapmak istiyorsanız bir ünlüyü niye erkek onu da tartışabiliriz. Mutlaka işin içine sokmak lazım ki bunu doğru yapanlardan biri Sinpaş. En son o başladı ama ünlü doğru olabilir de reklam doğru mu hep birlikte bir bakalım. Evet.
Kim güzel bir evi ya da arabası olsun
Dur. Kim? Oktay Kaynarca.
Oktay Kara. O da Kim Milyoner Olmak İster'i sunanlardan biri.
Şimdi sunan sunuyor Oktay Kaynarca. Tesadüf üç e, sunucu. E, diğerlerinden biri daha olur mu bir bakarız. Şimdi Sinpaş diğerleri gibi değil, buna yapı tasarruf sandığı diyor. Özellikle çekilişe uygun bir şekilde parayı yatırıyorsunuz, tasarruf ediyorsunuz. Daha sonra da size veriyor. Aynı şartlar onun için de geçerli. E, yeter ki iste deyip sanki bir ortamda devam edelim. Mersin, Ankara, Isparta, herkes yığın yığın şeye gidiyor, Sinpaş'a gidiyor.
Tasarruf sandığının faizsiz finansmanıyla Türkiye'nin her yerinden ev ya da araba sahibi olan on binlerce kişi gibi. Gelin Sinpaş Yapı Tasarruf Sandığı'nı bir de onlardan dinleyelim.
Evet, duralım. Şimdi sanki ilk defa bu hizmet varmış da sanki Sinpaş sunuyormuş gibi. Ünlü doğru, markalama doğru, kimlik doğru ama yani Türkiye'nin her yerinden, yani zaten Eminevim bunu otuz iki yıldır yapıyor. Artı son iki üç yıldır da öyle, öyle değil mi? Engin Altan'la pik yapmış, zirve yapmış, en başarılısı. Şimdi senin rekabetçi reklam yapman lazım. Kendini anlatmaya çalışıyorsun hala. Ya o zaman o rekabeti doğrudan yapmayabilirsin ama söylediklerinle öyle bir şey söylemelisin ki insan, aa ben niye buraya gitmiyorum ya, hala oraya gidiyorum desinler. O yüzden geç olmak demek tekrar ürünü tekrar anlatmak demek değil. Bana biraz böyle geldi.
Devam.
Şimdi Oktay Bey, kredi yok, faiz yok, stres yok.
E vallahi beş ayda ticari aracımı aldım Oktay Bey.
Oh!
E işim de karpuzlar gibi büyüdü çok şükür.
E, Sinpaş Y T S ile peşinatsız arabamızı aldık.
Düğünümüzden biraz birikmişimiz vardı.
Bütçemize göre ayarlanan özel ödeme planıyla da.
Evet, bura bize neyi hatırlatıyor birazcık? Kimin stratejisini hatırlatıyor şu anda?
Burger King aklıma geldi hocam ama.
<laughs> Güzel demişsin. Evet, yani her ile giriyoruz. Buradaki stratejik olarak Sinpaş her ilden, yani, yani televizyona çıktığında şöyle söyleyeyim, Adana'daki Adana gibi okur onu zaten. Mersin'deki Mersin gibi okur zaten. Yani bu kadar her ilden demenin anlamını çok çözemiyorum ama bu bana yani daha başta Fuzul evimde değil mi? Fuzul evimde yani.
En baştaki Emin.
Yok, Emin evim değil. İkinci Fuzul evimdeki insanlar yani işte ahçı şu bu vardı ya, biraz o stratejiye benziyor.
Evet. Evet. Evet.
Ama ille çeşitlendirmişler bunu. Peki neden yani ille çeşitlendiriyoruz bunu? Yani diğerlerinin her ile hitap etmiyor mu? Hangisi hitap? Herhangi bir reklam çıktığında ekrana niye il il deniyor? Ben bunu anlayamıyorum. Hani efendim?
Tıkanmış olabilirler mi? Tıkanmış olabilirler mi?
Ne gibi?
Yani çok böyle hani ak- akıllarına fikir gelmeme durumu olabilir mi mesela?
Bilemiyorum ama stratejik aklı burada çözemiyorum ben. Yani Sinpaş da büyük bir kuruluş. Diğerlerinden konut işini daha iyi bilen bir kuruluş. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu, çoğunda projesi de olabilir. Kendi projeleri de var. Bununla ilgili olduğunu zannetmiyorum ama niçin bu McDonald's'ın ben Adana'da da varım, bilmem nerede de varım, şurada da varım demesi gibi bir şey. Yani ne katıyor onu anlayamıyorum yani. Ha, diğer dört reklamdan ayrılıyor bu anlamda ama ne faydası var bunu çözemiyorum. Devam.
Kira öder gibi.
Kira öder gibi <laughs> evimiz oldu.
Dur. İzmir deyince tabii hemen Alaçatı akla geliyor. Ee, öyle değil mi? Bu Alaçatı'da resmen çekilmiş diye düşünüyorum. Baktığınızda yine her türlü yaşam biçimine hizmet eden, herkesin alabileceği kredi gibi gösteriliyor bu anlamda da.
O da Sinpaş Y T S sayesinde.
Devam.
Bankasız, kredisiz, faizsiz, kişiye özel ödeme planlarıyla kim evi ya da arabası olsun istemez ki? Sen yeter istemez.
Dur. Şimdi eğer Sinpaş'ın diğer konut reklamlarını görürseniz onların içerisinde bir laf vardır hep. Kira öder gibi ödemek diye. Burada da bu lafı kullanıyorlar. Mesela kira öde- hakikaten de bugün kiralar o kadar arttı ki İstanbul'a baktığınızda ya da herhangi bir Anadolu şehrine baktığında gerçekten kira öder gibi. Aslında stratejiyi burada bulmuşlar.
Bazen reklam ajanslarını anlamıyorum yani. Reklam ajanslarını da geçiyorum. Yani neden bir ya bankasız, kredisiz, faizsiz bir tek şeyi öne çıkarın ya. Bir tek şeyi öne çıkarın ki onunla özdeşleştirsin yani. Bundan daha iyi bir şey olabilir mi? Kira öder gibi ev alacaksın, iş yeri alacaksın, bilmem ne alacaksın. Bu yüzden iş yap, bu dönem geçtiğinde yapamayacaklar zaten. Bundan iki yıl önce yapılamıyordu bu. Yani Eminevim daha fazla yapıyordu ama orada da bir yıl sorunları vardı. O yüzden zaten devlet bu düzenlemeyi getirdi. İnsanları bir şekilde çekiliş oluyordu, verilmiyordu, bekliyorlardı, şikayet oluyordu. Evet, devam.
Ki sen yeter ki iste. Kısaca Sinpaş Y T S.
Dur. Evet. Şimdi buradaki bakalım renkle farklılaşıyor. Bu önemli bir şey. Bundan sonraki corporate identity ve brand identity için daha doğrusu çok iyi bir şey. Sinpaş'ı var olan haliyle endorse olarak kullanıyor. Ondan güvenilir yapıyor. Sen yeter ki iste bir slogan. Ama bu yeter ki iste reklamı tanımlamıyor, onu söyleyeyim size. Reklamdan çıkan bir slogan değil. Yeter ki iste. Onları anlatmadı ki bize. İl dedi, ilçe dedi. Yani bir tane bir, bir yer var, bir standın arasında konuşuyor Oktay Kaynarca. Sonra birden bize Sinpaş Y T S diye bir şey çıkarttı. Ya Sinpaş Y T S ne? Bunun başlığıysa o zaman onu getirelim. Y T S diye marka herhalde yeter ki bu da yeter ki istenin içerisinde Y T S olunca ya en azından devam et bakın oradan getiriyor mu? Yok.
Şimdi dilediğiniz kadar finansman on bin T L'den başlayan taksitlerle.
Tamam, geri gel. Ha, yeter ki iste. Y T S hiç olmazsa, bu da E T S gibi olmuş. Oradan çıkar, aşağıdaki Y T S'yi sarı yap. Öyle değil mi? Bunu yapmak çok zor bir şey değil. Yapmamızın da bir anlamı olsun. Onun üzerine bir markalama yapacaksak, kısaltacaksak daha sonra ben onu vurgulayayım. Yapılabilir. Çok prematüre, prematüre derken çok stratejik aklın önde olduğu bir film olmuş bu. Bunun üzerine ikinci, üçüncü versiyonla almak ve ötelemek gerekiyor. Ajansların her getirdiği işi kabul etmek zorunda değilsiniz, onu söyleyeyim size. Mutlaka ajansları hele bu dönemde ne yapmanız gerekiyor? Daha fazla yaratıcı olmalarını söylemeniz gerek. Şimdi bu beşine bir bakarsanız Birevim, Fuzul Evim, Eminevim, Sinpaş ve Katılım. Bunların içerisinde en uzun olmakla birlikte en reklam gibi reklam Fuzul Evim, onu söyleyeyim size. Tabii oradaki uçakla başlaması biraz daha leverage, yani reklamın seviyesini yükseltiyor. Yani orada olmalı mıydı o? Onu biraz düşünüyorum açıkçası. Biraz daha aşağı getirilebilir ama büyük fikri olmasa da reklam gibi reklam olan o. Diğerleri ben buradayım veriyorum deyip sadece ilan düzeyinde kalan reklamlar, bu kategoriyi izlemeye devam edeceğiz. Bu kategori önem kazanıyor ama lütfen insanların evlerini dediğim gibi verdiğiniz ya da arabalarını, iş yerlerini O B D D K'nın ya da yeni çıkan yasa uyarınca zamanında verin, şikayet nokta com'a düşmemeye çalışın, yoksa bizim de ağzımıza düşersiniz, onu söyleyeyim size. Ne?
Bir kapanış yapalım.
Nasıl kapanış yapayım?
Mesela abone olun.
Söyle. Ah, abone ol, abone olmayı unutmayın. Bakın yüz bine geliyoruz. Ona göre hep birlikte, birlikte sizin sayenizde geliyoruz. Evet ve kucaklıyoruz. Samimi bir şekilde Net Miyiz T V'de. Bundan sonra neydi bizim programımızın adı?
E, ilet işi.
Evet, iletişim. Bu kadar iletişim.